Ben de arkadaşlar bu münasebetle size ilkokul öğretmenimden bahsetmek istiyorum. Ee, biraz tuhaf kaçabilir ama e, çok sevdiğim bir insandır. Kendini burada yad etmek istiyorum. İlk öğretmen olduğum zaman dedim ilkokul öğretmenimin yanına gideyim. Aldım bir tebeşir, götürdüm öğretmenime verdim. Hocam buyurun dedim hediyeniz. Hocam baktı şöyle tebeşire. Dedi oğlum bu nedir? Dedim hocam bu ilk öğretmenliğe atandığım zaman tahtada kullandığım ilk tebeşirdir. Çok mutlu oldu. Oğlum dedi çok teşekkür ederim. Ben de zaten bir taş koleksiyonu odam var. Oraya bunu bir taşla götürelim koyalım. Neyse gittik odaya, baktım kocaman bir oda. İçerisinde bir ton taş var. Baktım tuttum taşlardan birini, dedim hocam bu taş nedir? Dedi öğrencilerimden bir tanesi maden mühendisi olmuş. Bu da ilk çıkarttığı bazalt taşıdır. Tuttum bir tane taş. Dedim hocam bu taş nedir? Dedi öğrencilerimden bir tanesi doktor olmuş. Bu ilk çıkarttığı böbrek taşıdır. Neyse baktım başka bir taş. Dedim tuttum hocam bu taş nedir? Dedi öğrencilerimden bir tanesi arkeolog olmuş. Bu ilk çıkarttığı arkeolojik taştır. Baktım bir tane daha taş var. Hocam dedim bu taş nedir? Bu taş grupları. Dedi öğrencilerimden bir tanesi kabadayı olmuş. Bu da ilk oldu tesbihinin taşıdır. Neyse baktım bir taş daha var. Dedim hocam bu taş nedir? Dedi öğrencilerin bir tanesi hiçbir şey olamamış. Bu da onun her gün dilek dilediği dilek taşıdır. Neyse ama ne taşlar var ne taşlar. Akik taşları, zümrüt taşları. Sonra bir baktım kocaman bir taş. Dedim hocam bu kocaman taş nedir? Dedi öğrencinin bir tanesi tellak olmuş. Bu da hamamda göbek taşıdır. Mezar taşları var. Bakın bu da enteresan. Mezar taşları var. Parke taşları var. Bir ton taş var. Ama bir taş öyle bir ilgimi çekti ki alev alev yanıyor. Rengarenk, pırıl pırıl. Baktım hocam dedi, bu nedir? Gök taşı mıdır? Yoksa öğrenciniz uzaylı mı olmuş? Dedi yok oğlum. Öğrencim Harry Potter olmuş. Bu da onun felsefe taşı. Evet arkadaşlar, iyi bir program diliyorum. Öğretmenler günü kutlu olsun.